Ya benim arabam yoktu.
Devlet.
Baktım galeride çok pahalıydı. Gittim araba aldım. Polis arabasıymış, modifiyeliydi diye ben polisin değil sandım. Polisinmiş.
Hmm, cezası ne?
üç kamu verdi.
Gel. Ya hayır.
Kaç kamu?
üç üç.
Şehirde yeniymiş, hiçbir şey bilmiyormuş. İnisiyatife bağlı üç kamu vereyim dedim.
üç kamu verme ya direkt.
<laughs> elli kamu.
Bırak gitsin. Bırak gitsin. Bırak gitsin.
Ee,
Parası yokmuş. Bu şehirde devrime ihtiyaç var.
Bir dakika, arkanı dön, şeyini açacağım. Arkanı dön.
Yemin et. Şaka yapıyorum.
Tamam serbest bırakın gitsin ya. Yazık oldu. Masum.
Gideyim mi şimdi memurum?
Ha, o.
Gidebilirsin.
beş on kamu bir şey vereydik adam. Ya polis
Ya bu
Bence de bence de.
arabası çalmış.
Ben hiç inanmadım çünkü.
bu
<laughs>
Memurum ama asla
bu şehir
Yani polis arabası çalmış adam, daha ne yapsın?
kimseye zarar vermedim.
tam bir beş beş bin dolar yazın gönderin.
Ya memurum vallahi işçilik yaparım da paramı almayın ya.
beş bin yazalım.
Tam gel U S Marshal'da işe başla.
O ne?
Kamu kamu kamu. Kamuya gelmez.
E, kamuya çevirelim bence o para cezasını.
Tam para cezası yapın.
Bence de.
Benim korumam ol gel.
Para parası yokmuş adamın zaten.
U S Marshal'ı alayım seni.
Yapabilir miyim?
Ya bu öder bir şekilde o ya.
Tamam. Gel buraya.
<laughs> Ondan sonra-
Bak bana. Bana bak.
Adımı öğrenebilir misin?
Bakıyorum.
Memurum siz kessenize.
Sizin şu çiçeğiniz nerede ya?
Dur dur ben keseyim.
Rafa rejimi.
E, sabit kal.